Evet, selamlar, hoş geldiniz. Bugün biraz daha teknolojik, nispeten popüler, nispeten yeni bir ürün kutu açılışıyla yine karşınızdayım. Bugün açacağımız kutu AirPods ikinci nesil Bluetooth kablosuz kulaklık. Hızlıca şöyle kutunun dışına bir bakalım. Burada kabartmalı bir şekilde AirPods'un resmi var. Burada Apple logosu, AirPods ismi, tekrar bir logo. Şimdi arkaya bakalım. Arkasında da şöyle AirPods with Charging Case diye açıklamalı falan bir şeyler. Şimdi hızlıca şu jelatini bir açayım. Falçata yardımı ile yapacağız bu işi. İnce ince, nazik bir şekilde. Evet. Kutu az önce de bahsettiğimiz gibi şurada ufak bir kabarıklığı var. Şimdi hızlıca açıyorum. Burada normal kutu kapağı. Designed by Apple in California standart. Burada AirPods'un ıvır zıvır okumayacağımız hızlı başlangıç kılavuzları. Burada teknik kağıtlar, bir şeyler. Evet, içinden sticker çıkmıyor. Asıl dikkatimi çekecek yer, asıl istediğim şey çıkmadı. Şimdi şuradan kaldırma aparatıyla kutuyu kaldırıyoruz. Gayet şık küçük bir kutusu var. Burada da bir şeyler demiş. Ne demiş? Apple Incorporation One Apple Park Way falan filan. Adres yazmışlar. Şöyle hızlıca bunu açmaya çalışıyor. Buradan açılmadı. Nereden açılıyor ya bu? Şöyle bunları da yanlardan açmamız gerekiyormuş. Şöyle bunları da hızlıca açıyorum. Evet. Bayağı şık bir kapmış. Dışı parlak. Şurada aynalı gibi bir şey var. Bir arayüzü var. Evet, açtığımız zaman beyaz beyaz yanıp sönüyor. Bakalım beyaz yanıp sönme ne demekmiş. Hızlıca gidiyorum şuradan hızlı başlangıç kılavuzuna. Beyaz yanıp sönmeye hemen bakıyorum. Check charge status. Evet, beyaz sanırım bağlantı yok anlamına geliyor. Çünkü yeşil ya da kırmızı görmek gerekiyormuş. Bunların hepsini ilerleyen günlerde tekrar bir video çekersem anlatacağım. Şöyle bir tanesini çıkartalım. Evet, ürün gayet güzel. Eski bizim bu şirinlerin fön makinesi olarak adlandırılan diğer modellerle neredeyse aynı. Sadece şurada bir portu daha var. Şöyle göstereyim kameraya.
Evet, magnetik zaten altı. O yüzden kutuya koyduğunuz an kendisi yerine oturuyor. Kapağı da gayet güzel tasarlanmış. Şimdi kutunun geri kalanına bakalım. Buradan açamıyorum. Şöyle açalım. Evet, bir tane de şarj kablosu çıkıyor. Lightning. O da şu olayı yapabilmemiz için. Gayet güzel. Küçük, basit bir ürün. Şurada da bir tane butonu var. Bluetooth eşlemesi yaparken basmak için. Ses kalitesi vesaire gibi şeyleri ne yazık ki gösteremeyeceğim. Ancak alacak olan arkadaşlar için kutu içeriği gayet böyle basit, küçük. İkisini de şöyle çıkartayım. Kutuyu da şöyle göstereyim. Şurada da iki tane işte artısı eksisi herhalde bunların. Oradan. Ay, yeşil bu arada case'imiz fully charge gelmiş. Gayet güzel. Evet. İnceleme videomuzun sonuna geliyoruz. Böylece. Bununla ilgili bir tane nokta var. O da kullanan arkadaşlar uzun kullanımlarda özellikle kadınlar çantalarında çok fazla makyaj malzemesi ya da boya tarzı şeyler taşıdığı için buradaki case oradaki işte ekstra malzemelerden dolayı renk alıyormuş. Bunun için bir tane belki bir AirPods case'inin dışına koyulacak bir case, ikinci bir katman bu tarz problemlerin önüne geçecektir. Evet, benim söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Hepinize video izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi ve kanala bir yerlerden, şuralardan bir yerden, bir şurada olması lazım. Burada bir tane çan var. Abone olup oradaki çana basmayı unutmayın. Herkese sevgiler.